Merhaba arkadaşlar.
I love you.
Bugün sizlerle biz Roblox'ta Doruk ve Elif'le kısaca korku asansörü oynuyoruz.
Ve TDBY de var.
Herkes bilir korku asansörü güzeldir. Tahmin edeceğiz bu arada arkadaşlar. İki kere ölene bir lakap takacağız arkadaşlar bu arada. Böyle bir challenge yapalım, olur mu?
Aa, bu SCP mi ya?
Yok.
Aa ben dur Çağan gel bak, bu benim favorim.
Arkadaşlar ölene takma isim koyacağız, tamam mı?
Arkadaşlara da göster.
İki kere ölene.
Bak arkadaşlar, bu benim favorimdir. Çok güzel.
Arkadaşlar ben OUCDP 49 bu aynısı.
Benim favorim.
Abi açmak istiyor. Kapısını açıyorum ben.
Aç. Açamadım.
Sen kapısını açana kadar
Açtım. Allah son anda gitti.
sen kapısını açana kadar oyun bitti.
<laughs> Evet, bence siren kafa gelir. Siren kafa gelir.
Evet, bence de bakalım ne şarkı çalıyor.
Kapat.
Zaten ben göremiyorum. FNAF yazıyordu.
Bills, ben de diyor. Baldi ya da
Ay çok kötü geldi ya.
Yok.
Bu çok kötü.
aynen arkadaşlar. Aa, arkadaşlar hepimiz birer öldük.
Aa.
Aynen.
Arkadaşlar bir kere daha ölürsek lakap takacağız.
<laughs>
Diyelim Elif öldü bir kere daha arkadaşlar.
Ay.
Elif'e lakap takılacak.
Abo.
Aynen. Abo değil mi? Sakın bir kere daha.
No no no.
Sakın ha! Ölmemem lazım. Ölmemem lazım benim. Evet. Aa, sen böyle oylasana onu.
Arkadaşlar bu buldum.
Aa.
Kimse buraya gelemez. Korkunç korkunç katil işçiler dışında.
Arkadaşlar bu bug değil arkadaşlar. Direkt, direkt oğlum. Direkt oğlum. Hileci hileci. Seni yakıyorum o yüzden.
Bu buk yapmayacağız.
Yakıyorum. Ayıncağını yakıyor. Ayıncağını yakıyor.
Hayır, teddy bear'ım yakamazsın.
Yanıyor.
Çünkü kapattım teddy bear'ı.
Yanıyor teddy bear'ı. Sen de yanıyor.
Let's be friends.
Teddy bear, teddy bear seni çok seviyorum. Aa.
Teddy Bear, Teddy Bear alayım.
Nana mı gelecek acaba?
Teddy Bear.
Aa.
Arkadaşlar çok iyi geldi. Çok iyi. Ölme. Ölmemem lazım.
Hayır, ölemem.
Oğlum o nasıl bir
Ay.
Hayır.
vuruş lan?
Hayır. Hayır, lakap takmam. Bana lakap takamazsın. Bana lakap takamazsın. Kimse bana lakap.
Bana lakap takılamaz.
Elif ölüyor. Elif ballısın.
Ölmedim.
Elif arkadaşlar son anda ölmekten Kurtuldu.
Ölmedim. Oha, birisi bok yaptı derdi de ama ben o.
Buk bozuldu. Buk bozuldu. Buk bozuldu.
Aa, öldüm.
Dur ben de arkadaşlar Elif'e bir lakap takıyoruz.
Oy, ben de çıktım.
Elif'in lakabı ne olsun?
Noob. Noob Elif.
Ha.
Noob Elif.
Hayır.
Aynen Noob Elif. Ya da durun arkadaşlar.
Hayır.
Bence şey olsun. Kel Elif.
Hayır.
Kel Elif.
Aynen kel.
Hayır.
Arkadaşlar ona artık kel diyeceğiz.
Evet, Kel Elif olur.
Hayır.
Hayır kel. Hayır maalesef.
Elos.
Sana kel diyeceğiz.
<laughs>
Kel ne yapıyor?
La benim lakabım Eloki.
Hayır.
Eloki mi?
Kel ol. Kel. Aa, Granny. Granny. Granny.
Lakap.
Granny. Granny. Granny de Granny. Granny.
Dradi. Dradi yok, Dradi.
Granny.
La benim gerçekte lakabım var
Granny.
Yok,
Granny.
ki benim.
Granny değil ya, Dradi. Yok, Dradi, aynen Dradi.
<laughs> Benim lakabım Eloki.
Granny öldür şunu. Öldür şunu Granny.
Benim lakabım Eloki.
Yok, öldüremem Granny.
Hayır. Kelsin. Kel. Hayır senin lakabın Kel.
Kel kabul etmiyorum.
Yok.
İlla kel olacak.
Kim Eloki? Eloki.
Arkadaşlar kel. Kel değil. Elif'e kel.
Grande.
Elif kel.
Grande Granny.
Elif kel. Elif kel.
Grande Granny.
Arkadaşlar artık bana kel deme dersiniz.
Not Granny.
Doruk dur, öldün mü sen?
Hayır, ölmedim.
Okey.
Bir şey diyeceğim. Çağan, bir şey diyeceğim. Doruk ölünce lakabını ben takabilir miyim?
Tabii aynen. Ben ölünce Doruk ve siz tabii.
Tamam.
Eminim ölmem.
Ya.
Arkadaşlar video boyu ölmem.
Ama ben sana güzel lakap takıyorum ki bana diye kel Elif diyorsunuz. Ya bana
Aklımda ne var biliyor musun? Robux'lu çağın var bende.
La,
Aa ya ben dediğim canavar bu arkadaş. Çok yavaş.
benim de VIP.
Çok da saf diri.
Ay.
Düt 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 düt. Ya geliyor canavar.
Arkadaşlar gidiyor.
Bu ne biçim bir canavar?
Canavar kardeş. Canavar kardeş. Canavar. Canavar.
Canavar bana niye takıldın?
Lütfen.
Canavar.
Elması aldı.
Ya en azından
Arkadaşlar beni niye
Anlamadım.
adımı
takip ediyor bu?
Çağan, en azından adımı Noob Elif koy.
Kana susamış.
Arkadaşlar Kel hala evet. Kel ölmüyor ama yakında ölecek. Kel Ne yapıyorsun?
Bana kel deme. Benim gerçek ismim Elo.
Kel, kel, kel.
Elo diyorum.
Arkadaşlar tamam, o kadar
Eluk. Eluk ne ya? Eluk ne? Yok peruk olsun.
Aa, lakap
Oo, sözü yapıştırdı. Sözü yapıştırdı.
Pelik olsun.
Ay korkunç işçiler.
Ay. Aynen Pelik olsun lakabım.
Hayır hayır, şey kel.
No. Lan bir sürü işçi var burada.
Kel öldü. Kel öldü.
Oha.
Kel.
100 kere öldü.
Gelin işçiler.
Ya iki tane işçi var sadece.
Size bir şey göstereyim. Ha, gelin bunu yakalayın.
İki tane ya kız iki tane işçiden korkuyor ya.
Lan ben yine. Al bunu, al bunu, al bunu.
Öf, tamam kel ya. Çağan.
Al bunu.
Sen ölürsün. Çağan ölür.
Almadı.
Aa, Doruk öldü. Öldü Doruk. Kesin öldü.
Hayır ölmedim.
Ölmedi, ölmedi.
Ama aa, oh. Ölseydi keşke.
Niye?
Doruk'un çünkü lakabını VIP Doruk koyacağım.
Ah.
Hayır oğlum, komik lakap bulacağız arkadaşlar. Komik lakap bulmamız lazım böyle.
Lan benim komik değil ki kel. Şey olsun Doruk.
Doğru, komik bir kel.
Hayır.
Aa,
Bence komik.
Bundan kimse hayatta kalamaz.
Noob Siren.
Arkadaşlar buraya gelin. Git Elif aşağı, başka bir yere git.
Hayır.
Ve Çağan! Çağan gitar! Çağan gitar.
Hayır oğlum.
Aa, Çağan gitar koyalım. Çağan ölürse Çağan gitar koyalım.
Kanka ben ölmedim ki.
Çağan ölür. Çağan ölürse lakabını ne koyacağım biliyor musun?
Ne?
Sandıklı Çağan.
Aa, mantıklı
Adını sandıklı.
Ben Çağan gitar koyacağım.
ya. Mantıklı bir sandık var. Dört sandık oldu.
Hayır, sandıklı Çağan olsun. <laughs>
Yok bu yüzden Treasures Çağan olsun.
Aa, Jeff geldi Jeff.
Jason.
Jason.
Af iş.
Gel oğlum bak.
Ne Jeffy?
Ay Jeff de Jeff.
Burada kıyametlerim burada.
Kanka Jason gerçek bir canavar değil ki ya.
Ben de hızlı giderim.
Arka Jeff de gerçek bir canavar değil.
Lan lan lan.
O sadece çılgın katil o.
Aynen.
Ama neden gözleri öyle ve ağzı?
Çılgınlık.
Çılgınlıktan ağzı yamulmuş.
Ya
Hayır, yamulmamış, ölmüş. Çok kötü ölmüş.
ben hiç görmedim ya. Ya şey ben çok merak ediyorum. Jeff erkek mi kız mı?
Jeff
Bence erkek.
erkek, Jane kız. Jane ve Jeff sanırım işte evli ne?
Evli aynen.
Evet.
Ya ben Jane'e Deadpool'a benzetiyorum ya.
Abi ben de kız oğlum ben.
Bu ne? Bu ne? Aa! Aa, Doruk öldü. Doruk öldün. Öldün.
Bunun lakabı arkadaşlar söylüyorum.
Ben dur, ben koyayım. Ben koyayım.
Hayır, ben de öldüm. Arkadaşlar benim lakabım maalesef sandıklı çağ.
At. Sandık.
Doruk'un lakabı
Ne biliyor musun? Per ev.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.